Bu ya. Baba. Arkadaşlar böyle bir yerden geçiyoruz şu an. Buyurun, Yola kadar taşmış su. Şelale müthiş su akıtıyor yukarıdan. Et Neydi şelalenin ismi? Karfa mı? Kavram. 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 Which name? Waterfall. waterfall? Kavram. Kavram. Ha evet. şelalesine gidiyoruz abi. Kavram. Güzelmiş. <laughs> Abi baksana. Manzara efsane. <laughs> Sen de çek buradan lan mesela. Çelal yiyecek. Aynen. Yollar su taşıyordu ya ne güzeldi ya. Enteresandı ya. Where you go to Pocket. where do you travel in phuket what town what place in phuket